Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta ekran paylaşımı nasıl yapılır, ekran paylaşımı özelliğini nasıl kullanabileceğinizi bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Bir kişiye görüntü arama başlatın. Öncelikle bir kişiyle görüntülü arama başlatmanız gerekiyor. Ekranın alt kısmındaki üzerinde ok bulunan ekran paylaşımı simgesine dokunun. Ekran paylaşımı simgesini görüntü aramada göreceksiniz. Ekran alt kısmında yer alır. Üzerine ok bulunan bir butondur. Buna dokunuyorsunuz. Bu ekran paylaşım simgesidir. Ekranınızı paylaşmak istediğinizi onaylıyorsunuz. Yani ekran paylaşımı yapmak istediğiniz emin misiniz şeklinde bir e, karşınıza yazı gelecek. Buna tıkladığınızda WhatsApp'ta ekran paylaşımı olayını gerçekleştirebilirsiniz ve ekranınızı dilediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz WhatsApp üzerinden. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.